Konya Şehir Hastanesi'nde çalışan Doktor Ekrem Karakaya'nın uğradığı menfur saldırı sonucunda yaşamını yitirmesinin ardından Eskişehir'deki sağlık meslek örgütleri tarafından ortak basın açıklaması düzenlendi. Sağlıkçılar Eskişehir Bilecik Tabip Odası önünden Eskişehir Sağlık İl Müdürlüğü'ne kadar yürüdü. Müdürlük önüne siyah çelenk bırakılmasının ardından dün yaşanan şiddet olayları alkışlarla protesto edildi. Burada açıklamayı Eskişehir Bilecik Tabip Odası Başkanı Muharrem Şenel okudu.
altı Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde Konya Şehir Hastanesi'nde görev yaptığı esnada hasta yakını tarafından uğradığı silahlı saldırı sonucunda katledilen dok-, Doktor Ekrem Karakaya'yı kaybetmenin derin üzüntüsü ve aynı zamanda öfkesi içindeyiz. Biz sağlık, emek ve meslek örgütleri olarak bu şiddet sarmalının genişlemesi karşısında siyasi iktidarı defalarca uyardık. Sağlıkta şiddetin münferit bir olgu olmadığını, bunun toplumsal ve politik bir sorun olduğunu gerekçeleriyle birlikte tekrar tekrar ifade ettik. Sağlık kurumlarında meydana gelen silahlı saldırıların artışı nedeniyle bu konuda önlemler alınmasını ve altı bin yüz otuz altı sayılı yasada değişiklik yapılmasına ilişkin yasa teklifleri önerdik. Ancak tüm uyarılarımız görmezden gelindi. Bilinçli bir yaklaşımla şiddetin kaynağı toplumsal bağlamından koparılarak sorun bireylere indirgendi. Bu konuda yaşam hakkımız ve güvenli çalışma koşulları için gücümüzü her yerde, her koşulda hep birlikte göstermeye hazır olduğumuzu bir kere daha belirtiyoruz. Bu çerçevede bugün ve yarın ülke genelinde iş bırakıyoruz. Doktor Ekrem Karakaya'nın ailesine ve tüm sevenlerine taziyelerimizi iletiyoruz. Şiddet karşısındaki taleplerimize kulak tıkayanlardan, söylemleri ve politikalarıyla şiddeti teşvik edenlerden mücadelemizi yükselterek hesap soracağımızı bir kez daha ifade ediyoruz.